Size bir şey yapayım mı hemen?
Niye tek geldiniz?
Hatice iyi ama değil mi?
Onun midesini falan yıkadılar herhalde ha? Geldiler. Sizden de tek bir kelime duyamadık ha.
Merhaba.
Anne.
Hayatım valizimi odama çıkarır mısın? Aa bakma öyle, çıkaracağım herhalde ayakkabılarımı. <laughs> Yanımda yedek ev ayakkabısı getirdim. Tut.
Sağ olun.
Seher Hanım'a ayıp olmasın değil mi? Ay hiç sevmiyorum böyle giy çıkar giy çıkar.
Ne işin var senin burada?
Hayatım yalnız geleceğim dedim, yalnız gönderdim işte. Ben sana yeterince izin verdim hayatım. Tamam, darlama beni. Tut şunu. Ah. Oh. Ben bir kahve alayım. Sade olsun. Başım çatlayacak. Ay ne iç karartıcı bir ev. Aynı Seher gibi. Dışarıda da tavuklar. Hayaller Paris, hayatlar köy. Pastoral köy hayatı.
Dalga mı geçiyorsun benimle sen?
Ay duymazlar, merak etme.
Ya ben onu mu diyorum? Mehmetler gelecek şimdi, ne diyeceğiz?
Hoş geldin diyeceğiz.
Ya anne bak olmaz diyorum. Sen duramazsın bu evde. Olmaz.
Titre bir de istersen Aslı. Bak Mehmet'e, anasına dayısına, yedi sülalesine nasıl saygı duyuyor. Sen bir annene saygı duyamadın. Tamam, bu konu kapandı.
Abla bu Halis mi?
Halis kim?
Ay sen oruç kafana vurdu ha. Sahi mi diyorum, kadın kapıya geldi ya.
Kadın valiziyle geldi. Nasıl olacak o iş?
Bir de böyle. Valizimi odaya çıkarın. Bir de bana bir kahve. Başım çatlıyor. Sade. Sanki yüzyıldır bu evin hanımı. Hallere bak.
Seher Hanım'a desek mi? Demek lazım.
He. Seher Hanım'ı da yan odaya yatırsınlar hastanede. Ha çekmez o gider.
Allah korusun. Ya benim bir kafam gitti.
Vallahi gitti ha. Dur bakalım. Belki Aslı Hanım halleder bu işi. Baksana kız da şoka girdi yani.
Haber vermeyelim diyorsun. Eminsin değil mi?
Değilim. Yani şimdi orada o gerginlikte şey olmasınlar. Buraya geldiklerinde öyle bir şoklansalar, o adrenalinle belki hani çabuk adapte olurlar diye düşünüyorum ama bilemiyorum ki abla, sen ne diyorsun?
Vallahi hiçbir şey diyemiyorum. Benim kafam durdu. Kız taşıyor taşıyor almamış.
Aman Allah kahretsin ya!
Yenisini yap onun.
Yanık içsin. Başı ağrıyor ya.
Evet.
Sade.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Ha. O zaman ben bavulları çıkarayım.
E tabii hayatım, çıkar dedim ya.
Ee, Seher Hanım'a haber vereyim.
Yok. Mehmet'le konuşacağım ben.
Ee, akşam yemeği. Akşam yemeği yapmak lazım. Şimdi biz bilemedik ne yapsak diye düşünüyoruz. Sizin e, ne düşünürsünüz? Var mı isteğiniz?
E tabii doğru söylüyorsun. Aç gelir şimdi onlar. Ben kahvemi içerken düşüneyim ne yapacağımızı, sonra söylerim.
Hani karışmasak mı biz?
Karışmıyoruz hayatım, yardımcı oluyoruz.